Evet dostlar, herkese beşinci bölümden selam. Dün Bora'da parti kurmuştuk. Ee, yüzde on iki ile başladık. yedi tane geneğimiz vardı. Üstümüzde bir saatlik de geneğimiz vardı. Bir saat zaten var. sekiz saat boyunca Bora'da farm atmışız. Şey farm demişim. X atmışız. iki tane M D düşmüş. Bir tane M S düşmüş üzerimize. Bir de üç buçuk emlik bir nakit olmuş. Direktman şunları satalım. Güzelce ne? Lan, bir tane mi çıka çıka logoya çıktı ya? Neyse. Buradan da bir buçuk M aldık. Şu M D'leri bankamıza kaldıralım. Şu F P'mizi de koyalım direktman yerine. Şöyle. Bunları zaten basarız. Şimdi B D V'ye gireceğim. Ee, zaten ara ara kesitleri size göstereyim. Sonra shell görevlerimi yapacağım. Ee, bütün görevleri yapmaya çalışacağım olabildiğince. Bugün hedefim yetmiş sekiz yetmiş dokuz level olmak. Bakalım nasıl olacak. Sizlerden tek isteğim arkadaşlar, videoyu beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü inanın, e, videoyu hazırlamak hiç kolay değil. Nereden baksanız üç dört saat video hazırlamamız sürüyor zaten. Sizden ricam bu kadar. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Dostlar herkese selam. Ee, şimdi chat görevlerine devam ediyoruz. Maskito arkadaşımız sağ olsun bize görev iteminden on tane verdi. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Ee, bunlar, bunlar da zaten burada e, şey kasıyormuş. X kasıyormuş. X'i bırakmışlar. Akşam belki daha iyi bir yere gidebiliriz. Ee, veyahut da burada da kalabiliriz. Çünkü burası yüzde yüz yatma kalkma derdi olmaz. Dün arkadaşları görmüştüm zaten. Onlar da buradaydı. Olmadı hep beraber bir chat görevlerini bitirdikten sonra yetmiş yedi yetmiş sekiz level olmam gerekiyor çünkü. Ee, devam edeceğim onlarla. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Selam dostlar. Herkese merhabalar. B D V'mize giriş yaptık. Hızlıca. Karşı taraf fazla bir şey yok herhalde. Ee, zaten şunlara bakar mısın diyeceğim ama. Bir helal be abi. Çok iyi be abi ya. İlk defa böyle güzel bir parti geldi ya. Şuraya bakar mısın? on numarasın be dostum be. Priest beni tutuyor vallahi. Aynen. Harikasın be arkadaşım be. Ayak kırma. Abi bomba gibi oldu ya. Çok iyi. Çok iyi abi. İşte bu ya. Bu kadar abi. Bu kadar. Abi herkes birbirini tuttuğu zaman on numara oluyor ya. Şuraya bakar mısın? Beni be abi tut. Süpersin be. Bu kadar abi. Hadi direkt Priest'e, direkt Priest'e kanka, direkt Priest'e. on numara. Bu kadar. Kes şunu abi. Hemen hızlıca. Hızlıca hayatım. Seni kesmem lazım moruk. on numara abi ya. İlk defa böyle güzel bir parti geldi. Evet arkadaşlar. Abi şu B D V'nin şansına var ya. Of. Manyak bir şey oldu ya.
Manyak bir şey oldu ya. Süper be. Abi bu kadar. Win. İşte bu abi ya. Ya abi bak Priest çok önemli. Adam nerede o? Punk D, D R. Abi şuna bakar mısın ya? Şunu, şu bir de şu. Arkadaş o kadar güzel oynuyor ki. Küre alıyor, hele atıyor. Abi her şeyi yapıyor ya. Her şeyi yapıyor. Neyse dostlar. Bu Elvin zaten. Devam. Herkese selam dostlar. Ee, D T C'de farmladık. Toplam on iki saat boyunca. Böyle bir tane Raptor geldi. iki üç tane çöp geldi. Onları sattık. beş yüz k para etti. Öyle göstereyim. Drop'u bulamadık çünkü çok yukarıda kalmış herhalde. Chelsea arkadaşımızla döndük. Chelsea arkadaşımız şu an A F K herhalde. Bize bir tane Raptor gelmiş. Bir de görev itemleri gelmiş. Şöyle. Toplamda iki buçuk M'de para gelmiş nakit olarak. Bakalım şimdi bankamızda da iki tane M D var. İki tane M D'yi de alalım üstümüze. Bunları da alalım. Bir tane şunu alalım. Artı ilk defa bir artı basma şeyine geçelim slottan gelenlerle. Tamam. Dostlar şöyle ee, üçe de dörde de girmiyor. Denedik. Bundan bir üç tane alalım. Bundan da beş tane alalım. Bir tane daha alalım. Bakalım. Ya şu Raptor artı altı olsa on numara olur. Direktman satar bir şeyler yaparız. Bunları zaten direktman artı üçe hızlı bir şekilde geçireceğim. Böyle. Böyle. Ya iki tane versen moruk. Aa, bunlar çok hızlı geçti. Raptor yanmasın. Harikasın. dört. Hepsi yedi oluyormuş var ya. Öf. beş. Abi niye bozdun ki? Ben geçiriyordum. Uf, çok iyi ya. beş oldu. Bundan da bir tane daha aldık mı? Abi seni. Yok ya, ilk de seni basmayacağım. Seni basacağım. Herhalde. Artı altı oldu Raptor.
Abi ben bu Raptor'u yediye denerim ya. Şans paramız kalmadı ama geçerse on numara sermaye olmuş olur. Bak. Artı altı M D artı altı Raptor. İlk de Raptor'u denemek istiyorum abi. Allah kahretsin ya. M D'yi mi deneseydik? O da yandı. Tamamıyla zarar arkadaşlar. Ya niye durmuyorsak anlamadım ki. Çok güzel basmışız zaten. Neyse dostlar. Devam. Dostlar herkese merhabalar. Ee, şimdi böyle bir şey yapacağız. Ee, çok düşündüm. Şimdi B D B'ye giriyoruz vesaire giriyoruz. Damage farkı çok var. Şimdi elimizde silah yok, silah yok ama bunu yediye atmak istiyorum. Çünkü çok beni şey yapıyor. Ee, kilitliyor. Basmam bas bas gibi. Bugün de nedense böyle içime bir güzel bir şey doğdu. Geçecek gibi. Bakalım. Deniyoruz. Böyle bir tane busu aldık arkadaş. Buradan iki tane fabrikat, üç tane fabrikat alacağım. Bunları ikiye atarken tek de onu sallayacağım. Bakalım. Nasip abi. Ya yanmaması daha iyi olur ama nedense bak bir şey geldi böyle. Hani geçecekmiş gibi hissettim. Aha! İşte bu be! İşte bu be! Abi bu kadar abi. İşte bu be! Abi iyi hissettik. Bak Raptor'u basamadık. Quest'imizi yedi yaptık abi. Of şükür. Abi işte bu ya. Bu kadar. Daha silah milah gerek kalmadı abi. Bence sekiz Raptor'dan iyi bir item. Of. Of of of. Şölen var beyler. Şölen var. Ben size şöyle söyleyeyim. Videodan bundan sonraki ilk beş dakikaya ekranın sağına soluna aşağısına yukarısına dikkat edin. on saniyelik bir şey bırakacağım. Dikkatli olan keşi kazanır kanka. Bu iteme özel sekiz yüz cash. Bu videoyu izliyorsanız bundan sonraki beş dakika içerisinde ekranın herhangi bir yerinde belirecek. on saniye çok. beş saniye durup gidecek. Sonrası size kalmış. Videoyu beğenip bana abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizin için uğraşıyorum. Elimden gelenin en fazlasını yapmaya çalışıyorum. Farm atıyorum, uyumuyorum, gece gündüz uyumuyorum. Bir destek çıkın be. Şunun hatırına be. Neyse arkadaş, devam. Dostlar selam. Ee, şimdi Mucan arkadaşla konuştuk. Böyle Brahman Parti'de e, taksicilik yapıyor. Sağ olsun saat saatiyle on. Rese kadar yardımcı olacak bize beş M'den. Yani saatli bir M'e geliyor. Şöyle göstereyim.
Falan falan falan. altı M'de de beş M olmaz mı dedik. Çingene pazarlığı yaptık sağ olsun. Kırmadı bizi. Çok sağ ol adaşım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dostlar partiye girdik. Girer girmez Priest Impact geldi bize. Şöyle söyleyeyim sana. Saat on sıfır beş. Saat dörtte zaten nes var. Bizim saatte on bir sıfır beşte. Bakalım beş saatte ne gelecek ne gidecek üstümüze. Onu göreceğiz. Buradan kendimizi P M atalım. Nakit. Ne kadar varmış? M sekiz yüz K. Nakit. Nakit var. bir milyon bir milyar yüz elli dört milyon dokuz yüz kırk iki yüz yetmiş dört. Başlangıcı bakalım beş saatte ne olacak arkadaşlar. Oksu arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Ee, adamın elektriği gitmiş, beni çağırdı. Gel dedi rese kadar dur. Ama bu partiye girdik. Kendisine çok çok teşekkür ederim ilgi ve alakasından dolayı. Allah razı olsun. Başım zor be. Bakalım dostlar. beş saatin sonunda ne gelecek ne gidecek. Tamam. Selam dostlar. Res gelmiş. Ee, şöyle göstereyim. Toplamda beş saatte ne kadar eks kasmışız? Brahman'da onu hemen söyleyeyim size. X Premium var. bir milyar yüz elli dört milyon dokuz yüz kırk iki binle slota oturmuşuz. Toplamda bir milyon bir milyar üç yüz elli milyon üç yüz seksen sekiz bin X kasmışız totalda. Yani toplamda biz beş saatte yüz doksan beş milyon dört yüz kırk beş bin X kasmışız. beş saatte bence güzel Brahman olarak. Nakite de bakalım. iki M sekiz yüz K ile başlamışız. dört M sekiz yüz K olmuş. Bir de çöpler olmuş. Bunlar da etse etse iki yüz K etse beş M desen iki M iki yüz K para kasmışız arkadaşlar beş saatte. Bir de mana, manası var. yüz seksen dokuz çarpı beş yapsak hemen yapalım. Şöyle yüz seksen dokuz çarpı beş dokuz yüz kırk beş K'da buradan yapalım. Bir, bir M de desek e, beş iki yüz altı iki yüz yapmış. Yani toplamda buradan e, altı iki yüz desek altı M iki yüz K eksi iki yüz iki M sekiz yüz üç M dört yüz K para kasmış arkadaşlar toplamda beş saat içerisinde. Bakalım eksimiz doksan ikiye varmış. Yani zaten yetmiş sekiz level olduk güzelinden. Bir an önce seksen olup artık farma odaklı olursak çok çok daha iyi olacak. Bakalım, iyi seyirler, iyi eğlenceler.